Fotospor üç gün önce yazdı. Portekiz basını Fotospor'un haberini alıp, Benfica cephesinden rakamları doğrulattı. Yine de çok büyük bir sürpriz olmazsa diye not düşerek on bir Ağustos'ta yaptığımız haberi bir kez daha hatırlatalım. Yıldız Fenerbahçe dümeni Antony'ye kırdı. Kerem Aktürkoğlu transferi buzdolabında. F O T O S P O R ilk günden beri dikkatli peki bitti, bitiyor ya da bugün geliyor, yarın imza atıyor denilerek sürekli olarak sosyal medyaya servis edilen Kerem Aktürkoğlu'nun transferi sürecinde neler yaşandı? Onu da Fotospor yazdı. Yıldız Ali Koç'un kapısını çalan menajerler, Kerem Aktürkoğlu'na vereceğiniz paraya Antony'yi getirelim dedi. Jose Mourinho da onay verdi. Fenerbahçe rotasını bir anda Brezilyalı yıldıza çevirdi. Devin Özek apar topar adaya çıkarma yaptı. Manchester United'la görüştü. Sambacı'nın menajeri İstanbul'a davet edildi. Transfer buzdolabına kalktı dedik. Transferin buzdolabına kalkmasına tuzu biber eken ise Benfica Teknik Direktörü Bruno Lage'nin Nice rövanşında bitime sekiz dakika kala Kerem Aktürkoğlu'nu sahaya sürmesi oldu. Şampiyonlar Ligi play-off'unda oynatamayacağı bir oyuncuya yirmi beş milyon euro verilmesini çok bulan Başkan Ali Koç, apar topar Devin Özek'ten alternatif sol açık listesini devreye sokmasını istedi. yirmi beş milyon euroya alınabilecek oyuncular için liste gündeme geldi. Alternatif liste ortaya çıktı. Tabii ki listede ilk sırada Antony var. Manchester United ile ilk tur görüşmeler yapıldı. İkinci sırada Dorgeles Nene, Salzburg ve daha önce Beşiktaş'la transfer yarışına girilen Noah Okafor ile ilk tur görüşmeler tamamlandı. Fenerbahçe'nin önünde U E F A'ya kadroların bildirileceği salı gününe kadar üç günlük süre var. Bakalım Mourinho'nun dediği gibi yeni transfer olmayacak mı? Yoksa yönetim sürpriz yapacak mı?